Bu videomda Jazz öldükten sonra komuta kime geçti sorusunu cevaplayacağım. Jazz Transformers bir filminde üst teğmendi. Jazz Transformers bir filminde ölmüştü. Jazz öldükten sonra komuta kime geçti onu anlatacağım. Tabii ki komuta yine Optimus'taydı. Ama üst teğmenlik kime geçti ona değineceğim. Transformers iki filminde komuta Ironhide'a geçti. Transformers iki filminde bir sahnede Ratchet Ironhide bu gezegeni terk etmeliyiz demişti. Sahne şimdi gelecek.
Ironhide, bu gezegeni terk etmeliyiz.
Optimus öyle yapmamızı istemezdi.
Bu sahneden komutanın Ironhide'a geçtiğini anlayabilirsiniz. Üçüncü filmde Ironhide öldükten sonra üçüncü film ile dördüncü film arasındaki zaman aralığını düşünelim. Yani Chicago Savaşı'nı. Burada da iki adayımız var. Elk, Ratchet ve Sideswipe. Burada ikisi de olabilirdi ama ikisi de üçüncü filmde Autobotlara emir verirken gözükmedi. Bunun nedeni Optimus'un üçüncü filmde olması olabilir. Dördüncü filmde komuta Bumblebee'ye geçti. Komuta sırayla böyle böyle geçti. Bumblebee ile Cade Transformers beş filminde suyun altına gittiği zaman komuta kime geçti onu anlatacağım. Burada üç tane adayımız var. Hound, Drift ve Crosshairs. Komuta Crosshairs'e geçmedi. Çünkü Bumblebee asla Crosshairs gibi bir karaktere komutayı vermez. Hound'u filmde emir verirken görmedik. Komuta Drift'e geçti. Çünkü Drift B hemen gemine git. Bol şans demişti.
Bir, hemen gemine git, bol şans.
Bir de Drift Autobotların gemisini sürüyordu. Gemiyi sürmesi için teğmen olması lazım bence. Yani Transformers beş filminde Bumblebee ve Cade suyun altına gittiği sırada komuta Drift'e geçti.